Selamun aleyküm dostlar.
Aleyküm selam arkadaşlar. Merak edilen çekilişin bugün sonuçları açıklanacak. Bir arkadaşımız kazanacak. Kimin kazanmasını istersin baba? Canı gönülden, içinden. Örnek veriyorum. Ben sana seçenekleri sunayım. Bu kanalı takip edip seni izleyen, sana gönülden bağlı olan bir insanın mı kazanmasını istersin?
Yok.
Tamam mı? İhtiyacı olan genç, bu işe yeni girecek. Bir kuluçka makinem olsa, bir üretim yapabilsem, birazcık para kazanabilsem, aileme destek olabilsem diyen birisinin mi kazanmasını istersin? 3. İhtiyacı olan bir kadının kuluçka makinesi kazanmasını ister misin? Ben bir kadının kazanmasını isterim. Öncelikle ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Siz de kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir şey yapacağız. Bu çekiliş diğer çekilişlerden farklı olacak arkadaşlar. Bir arkadaşımızı seçeceğiz değil mi baba?
Tek.
Eğer yanlış söylersem beni lütfen düzelt. Bir arkadaşımızı seçeceğiz. Yedek olan iki arkadaşımızı da yorumlardan seçeceğiz. Eğer çekilen arkadaşımız kuluçka makinesine, bu arada kuluçka makinesi veriyoruz bilgisi olmayan arkadaşlar için, çekilişte hediye vereceğiz. Videomuzu 8000 kişi izlemiş baba.
Çok güzel.
1000 küsür yorum almışız. Allah razı olsun. Instagram'dan da takip etmeye başladılar bizi.
Senin haberin yok oğlum. Gün içerisinde beni o kadar değerli dostlar arıyor ki.
Evet.
Makine onlara kurban olsun ha.
Değil mi?
Ne?
Yani biz elimizden geldiği kadar arkadaşlar sizlerin yanındayız. Sizlere destek <clears throat> olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Vereceğimiz kuluçka makinesi, babamın önünde duran kuluçka makinesi bir 5 dakika sonra sizlerden birisine armağan olacak. Makineyi de bir göstersene baba. Bizim kendi yapmış olduğumuz kuluçka makinesi. Bununla alakalı çıkım oranlarını soranlar var. Arkadaşlar Instagram'da bizi takip ediyorsanız makineyi alıp çıkım yapan arkadaşların videosunu paylaşıyorum. Mehtap ablam daha 2 gün önce videosunu atmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 11 tane yumurtadan, sen hatırlıyor musun baba? Yanlış bir oran vermek istemiyorum.
Söyledi, konuştuk da unuttum.
Ya 11 yumurtadan 9 tane çıkım almış. Ona da heh.
Bak oğlum, lafını keseceğim, ben unutuyorum. Kusura bakma. Şimdi önemli olan ne çıktı, nasıl çıktı, ne çıkacağı değil. Anladın mı?
Hı.
Bizim ülke şartlarımız, ekonomimiz belli. Kırsal bölgemiz var, mahrumiyet bölgeleri var, yerleşim alanı var. <clears throat> Arızalansa yapabilir. Bozulsa yapabilir. Bulabilir. Anladın mı? Pahalı bir şey değil. Fişi takacak, zaten ben ayarlamışım. Yumurtasını dizecek.
Hı.
Bismillah ya Allah diyecek. Kaç yaşta olsa olsun. Tercüman gerekmiyor. Tarif gerekmiyor.
Kullanım kılavuzu videoları.
Kullanılabilir.
Ya Allah'a çok şükür satışlar da şu an patladı arkadaşlar.
Bu satıldı.
Bayağı da
Bunu gösteriyorsun ama Malatya'ya gidecek bu.
ya o satılmazsa öbürü verilir. Sıkıntı yok. Aynı makine, aynı kişi üretiyor. Bizden gidiyor yani.
Hem aynı şeyi de bak. Hem makine hem yumurta gönderiyoruz.
Evet.
Ama arkadaşlar bunları söyleyince, bunları anlatınca, bunları yayınlayınca kesinlikle aklınıza pazar olayı gelmesin. Selamınız bile benim için bir pazardır. Alışveriştir yani.
Ya biz, her zaman bizim bir sözümüz var. Eğer ki kuş almayı düşünüyorsanız, bıldırcın için konuşuyoruz arkadaşlar. Bizden alın demiyoruz ama bizle görüşmeden almayın. Ya bu ne demek? Bir bilgi sahibi olun, konuyla alakalı bir mutabık olalım. Ne yapmanız gerektiğinizi bize anlatın ki biz size bir yol gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra kimden nasıl şekilde neye göre almak istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Bu arada çekilişlerde ismim var mı? İsmimi yazdınız mı diye sorular geliyor. Arkadaşlar eğer istediğimiz şeyleri yaptıysanız tamam bizim yaş ortalamamız büyük. Instagram kullanmıyor baba bir kısmımız. Ben onları da kattım. Hiçbir problem yok. Her zaman söylüyorum. Yeter ki gönül bağı. Yani videoyu beğenmişler, beğenmemişler.
Sen niye dayatma yapıyorsun? İlla seni izlemek, beğenmek zorundalar mı ya?
İşte ben de bundan bahsediyorum. İlla bizi izlemek, beğenmek zorunda değiller. Tabii ki de beğenmeyebilirler.
Şimdi bir tane makine vereceğiz. Adamlar adam bin türlü şey istemem. 40 dereden 40 su getir diğer gibi yani.
Yok, sadece Instagram'dan aktif olduğumuz için belli bir kitleyi toplamamız gerekiyor baba. <clears throat> Ön sıralara çıkabilmemiz için. Hani orayı da canlandırmak için böyle bir şey koyduk biz de. Derece koyduk. Videoyu durdurayım. Babamın telefonu çalıyor. Ondan sonra da çekilişimizi çekelim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Biz de gelen telefonlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Baba yavaştan başlatalım çekilişleri. Hemen şurada sana uzatayım. Bizim arkadaşlar çekilişlerde organik, tamamen elle yazılmış. Bir göstersene baba. Katılan kişilerin isimleri burada yazıyor arkadaşlar. Hatta biraz daha yaklaştırabilirsin baba. Aynen öyle, bu şekilde tek tek torbadan çeker gibi şeyleri çekiyoruz arkadaşlar. Çekilişleri çekiyoruz.
Oğlum kendi malımızı dağıtınca şike mi yapacağız?
Aynen öyle. Allah'a çok şükür. Baba.
Şimdi şuna da ilave edeceğim de evlat. Önemli olan makine vermek değil oğlum. Bilgileri veremedikten sonra var ya, çiftliği versen ne olur?
Her gün makine versen ne olur ha?
Ha. Yani ben makineden ziyade verdiğimiz bilgilerin daha dikkat alınmasını istiyorum.
Doğru.
Olay makine almayla, kazanmayla, sahiplenmen bitmiyor ki. Daha yeni başlıyor.
Ya düşünsene. Okumayı bilmiyorsun ama dünyanın en güzel kitabı önünde. Ama bilmiyorsun yani.
Kütüphanesi senin.
Nasıl okuyacaksın? Bu da öyle bir şey. Kral o zaman yavaştan bir çarkalayalım. Tamam mı? Kimseye şike olm.
Bu çekim kısa sürsün be.
Kısa mı sürsün?
Ha.
Yok, bize kısa çekim olmaz.
İşim çok, yavrularım çıkmış.
Eline de karıştır baba. Sıkıntı yok.
Gözümü kapatıp çekeceğim daha ne yapayım?
Karıştır karıştır kral, sıkıntı yok.
Dökülür be.
Ya öyle karıştır, iyice karışsın çünkü. Yalan yanlış olmasın arkadaşlar. Herkesin hakkı var burada. Baba gözünü de kapat.
Bağlı.
Heh. Başka bir yere bak.
Oha.
Tamam. Bir tane çek baba.
Sen de babana her şeyi yaptırıyorsun ha.
Ama ne yapayım?
Bismillah ya Allah.
Evet arkadaşlar. Bir tane.
Bak aldım.
Aldın mı?
İhtiyacı olmayan birine çıkarsa arkadaşlar lütfen ihtiyacı olan arkadaşlara bir şans vermenizi rica ediyorum.
<laughs> Aynen. Kesinlikle arkadaşlar.
Eğer imkanınız varsa.
Bizim gibi eğer büyük makineniz varsa küçük bir makineye ihtiyacınız yoktur diye düşünüyorum ben. Hatta çekiliş yap...
Hiç olmayana çıksın.
Aynen, hiç olmayana, makinesi olmayana ihtiyacı olan birisine çıkar inşallah. Şimdi kral, onu çektin mi sen?
Çektim.
Tamam, önünü bir boşalt, karışmasın baba.
Abi iki tane gelmiş be.
İki tane mi gelmiş?
Çok küçük yapmışsın.
Sağ mı sol mu?
Böyle yapak.
Ha, bir de öyle çarkala.
Şimdi bana doğru geleni alacağım, tamam mı?
Sıkıntı yok. Sen hangisini istersen. Sana doğru.
Ha bunu aldım.
Tamam.
Şu attığımı geri alayım ya. Kimmiş la?
Tamam.
Onu açacağım. Tamam.
Tamam.
Bismillah ya Allah.
Hadi bakalım kim çıkıyor.
O kadar küçük yazmışsın ki.
Ama ne yapayım baba, çok kişi vardı.
Bir bayan arkadaşa çıkmış.
Kimmiş o?
Hatice mi?
Hatice Kara. Ulan var ya. Hatice ablamıza bir saniye. Ondan önce de Mehtap ablaya çıkmıştı, hatırlıyor musun? Hatice Kara arkadaşlar. Çekilişi kazanan kişi. Kuluçka makinesini kazanan kişi Hatice Kara hanımefendiye.
Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi Hatice Hanım, eğer ihtiyacınız yoksa, bunu alacak gücünüz varsa bir sonraki arkadaşa ötelerseniz siz de bu güzel niyetinize katılmış olursunuz.
Evet. Evet, evet.
Ama yok, ihtiyacınız varsa tercih sizin. Bu sizin nasibiniz.
Ya büyük ihtimal buraya da ihtiyacı olanlar katılır baba. Hani böyle.
Ha. Eğer oğlum yok, şimdi ben emekliyim.
Evet.
Benim durumum var. Ben bunu ücretli alabilirim. Bir sonraki arkadaş, o da onun kendi şahsi görüşü. Mübarek aylardayız.
Anladım baba.
Hatice kimdi?
Hatice Kara. Hatice Kara'yı hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun Hatice Hanım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim baba. Babam gene kağıtları açmaya başladı.
Anam, anam, anam. Engin Bozkurt kaybeden şahıs.
Engin Bozkurt bizim tanıdığımız. <laughs> Engin abi.
Affet bizi Engin.
Aradı bizi Engin abi. Beni dedi çekilişe katın dedi. Abi kattık ama
Engin'i tanıyoruz arkadaşlar. Üzgünüz ama.
üzgünüz Engin abi. Engin abinin de süs tavukları var. O da sağ olsun geçen bizden döllü yumurta almıştı.
Bu arkadaş tanıyoruz arkadaşlar.
Evet. Kısmet. Bak ona değildi mesela.
Tanıştığımız grubu.
O abimizin süs tavukları vardı.
Nasipte kısmeti Hatice Hanım varmış.
Ne varsa. Hatice Kara.
Hatice Kara.
Şimdi diğer yedek arkadaşlara da şöyle çıkacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yorumlardan eğer beğendiğimiz iki kişiyi seçeceğiz arkadaşlar yapılan yorumlardan. Hatice Hanım almazsa en beğendiğimize, ondan sonraki kişi de almazsa ona.
Hatice Hanım'a 2 gün süre tanıyalım.
Evet.
Çok yoğunuz. Daha sonra arar çıktı, bendim, şuydu buydu yok Hatice Hanım.
Görmedim.
2 gün önce, 2 gün içerisinde bize dön.
Yok. Evet. Bir şekilde 2 gün içerisinde bize ulaşman gerekiyor abla.
Çok yoğunuz. Zaten makine yok, yapıp göndereceğim. Bunlar satıldı.
Evet. Mehtap abla da kazanmış. Bak bir kadının kazanmasını istiyordum ben cidden. Bir kadına ihtiyacı olan bir kadına inşallah çıkmıştır. Baba görüşürüz. Teşekkür ederim.
Telefon numaramı söylememi isteyen dostlarım var.
Tabi tabi.
0536 763 53 77 benim telefonum arkadaşlar. İşiniz rast gelsin.
Doğru. Şöyle bir elinle bir şunu bir şey yap ya. O kadar yazdım ya. Baksana.
O kadar küçük yazmışım ki.
Ama çok kalabalık baba ya. 8000 kişi izlemiş. Baksana. Ne yapayım? Hayırlısı olsun ya. Görüşürüz baba.